Erkek hazır mı? Çok güzel. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek'le konuşacağız. Sayın Muharrem Erkek merhaba efendim.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Türkiye yine hiç hak etmediği tablolarla karşı karşıya maalesef.
Ne yazık ki, ne yazık ki. Öncelikle şunu sormak istiyorum Muharrem Bey. Adaleti aradığımız günlerde adaletin nasıl uygulanmadığını ne yazık ki görmek durumunda kalıyoruz. Siz ilerleyen dönemde belki de yeni Adalet Bakanımız olacaksınız.
Evet.
Ve burada Erdoğan'ın Gezi'de emri ben verdim sözlerini hatırlattım ben izleyicilerimize. Burada emri kim verdi? Polisler TOMA müdahale etmediyse emri kim vermedi?
Şimdi Erzurum'da maalesef hukuk devleti ayaklar altına alındı. Kanun yoktu. Polis görevini yapamadı çünkü talimat gelmişti. Tamamen organize bir suçla karşı karşıya. Yani o elinde kocaman taşlarla insanların toplanması, kolluk kuvvetlerinin bunu izlemesi, daha sonra o grubun mesafesinin ayarlanması, suçlar işlenirken sadece seyirci kalınması, müdahale edilmemesi, sabaha kadar hiçbir gözaltının olmayışı, işte bugün göstermelik işte gözaltılar oluyor, soruşturma başlatılıyor. Asıl vahim olan demokrasiye ağır bir saldırı.
Peki.
Seçim. Bir de şöyle bir şeye sığınıyorlar.
Buyurun.
Efendim orası bir miting alanı değilmiş. Seçim kurullarının belirlediği miting alanları dışında da mitingler yapılabilir. Mülki amirliğe bildirilir ki orası Erzurum'da bir kent meydanı. Orada sık sık mitingler oluyor, sosyal siyasi faaliyetler oluyor. Orada doğal olarak bir kalabalık toplanmışsa İmamoğlu'nu görmek isteyen, dinlemek isteyen, onlara hitap etmek kadar doğal bir şey olabilir mi? Bir siyasi faaliyet engelleniyor.
Evet.
Yani demokrasiye ağır bir darbedir bu. Buna nasıl seyirci kalınabiliyor? Bu yukarıdan geldiği belli. Bunun sorumlusu yönetenler. Bunun sorumlusu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Bunun sorumlusu Cumhur İttifakı'nın o ayrıştırıcı, ötekileştirici dili. Ama biz her şeye rağmen kutuplaşma girdabına sokmayacağız ülkemizi. Bakın göreceksiniz, herkes sakin olsun. Sakin bir güç olarak hareket edeceğiz. Mutlaka ve mutlaka sevgi, saygı, hoşgörü, Kazanacak. Zaten genel başkanımız çok uzun zamandır uyarılarda bulunuyordu. Grup toplantılarında da mecliste provokasyonlar olacak, tahrikler olacak.
Evet.
Her zaman sakin kalacağız. Demokrasi içerisinde her sorunumuzu çözeceğiz. Çünkü bunu gelecek nesiller için, ülkemiz için yapmak zorundayız diyordu. İşte seçim, siyasi partilerin seçim ofislerine saldırılar, siyasetçilere, gazetecilere saldırılar, pusular, kumpaslar, işte
Benzeri provokasyon girişimleri konusunda size gelen bir bilgi var mı efendim? Yaşanabilir mi?
yaşanabilir ama hiçbir sonuç alamazlar. Bir korku kültürünü egemen kılmak istiyorlar. Buna asla izin vermeyeceğiz. Zaten toplum da izin vermiyor. Bakın Erzurumlular da aslında son derece sağduyulu hareket etti.
Evet.
14 Mayıs'ta işte bu gencecik çocuklara taş attıran zihniyete bir son vereceğiz biz.
Evet. Peki.
Yeni bir siyaset kültürünü getireceğiz. Yeni bir yönetim anlayışını getireceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Ankara mebusu olmadan önce Erzurum mebusuydu.
Evet.
Erzurum milletvekiliydi.
Evet.
Yani biz biliyorsunuz yaz sezonunda meclis kapandıktan sonra ilk grup toplantımızı Erzurum'da yaptık 2 Ağustos 2022 tarihinde. O Tesbihçiler Çarşısı'nda, Mumcular Caddesi'nde her yerde dolaştık, Erzurumlularla sohbet ettik. İnanılmaz misafirperver karşılandık. Bu provokasyonları yapanları, azmettirenleri biliyoruz. Türkiye'de biliyor.
Kim efendim onlar?
Maalesef
Şimdi Türkiye'de biliyor dediniz.
işte Türkiye'yi yönetenler, en başta İçişleri Bakanı.
Ben az önce Erdoğan'ın Erzurum'daki söylemleri üzerine ne dersiniz? Kitapsızlara, ezansızlara hadi buradan demeyecek mi Hınıslı kardeşlerim sözlerine örneğin?
Evet, zaten bu böyle yavaş yavaş örüldü. Örüldü. Maalesef bakın İçişleri Bakanı'nın dün akşam televizyonlardaki açıklamaları son derece vahimdir. Taş atanları, provokatörleri değil, Ekrem İmamoğlu'nu kınıyor, eleştiriyor.
Evet.
Bakın çok vahimdir bu. Yani
Tahrik ettiğini söylüyor Ekrem İmamoğlu'nun, nasıl olduysa bu. Bunu söylüyor Soylu.
ya Ekrem İmamoğlu'nun halkla buluşması nasıl tahrik olabilir? O bizim Cumhurbaşkanı yardımcısı adayımız. Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Süleyman Soylu da bir yerde konuştuğu zaman tahrik olsun, insanlar saldırsın. Böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Tabii.
Demokrasilerde böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Ama bunların hepsine son vereceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Korku kültürünü egemen kılmak istiyorlar. Başaramayacaklar. Toplumda da hiçbir Toplumda büyük bir değişim talebi var, adalet talebi var, demokrasi ve özgürlük talebi var. İşte 14 Mayıs'ta biz hep söylüyoruz ya, 14 Mayıs'ta yalnızca iktidar değişmeyecek, hükümet değişmeyecek. Bir zihniyeti de değiştireceğiz.
Evet.
Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Erdoğan ve bu ucube sistemi iflas etmiştir. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve tüm bakanlar, aynı zamanda milletvekili adayı AK Parti'den.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bu olaylara müdahale edecekler veya bir ile gidecekler seçim çalışması için. Aynı zamanda bakan olarak gidiyorlar. Bu ucube sistemin sonuçları bunlar. O atılan taşlar bizim kardeşliğimize atılmıştır. Birlik beraberliğimize atılmıştır. O gencecik çocuklara o taşları attıranlar, bu ayrıştırıcı dili kullananlar, asıl beka sorunu budur. İşte bunu değiştireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Son olarak şunu sormak istiyorum efendim. Şimdi Konya'da Ekrem İmamoğlu olacak ilerleyen saatler içerisinde. Yine akşam saatlerinde Adana'da olunacak. Trabzon'dan provokasyon girişiminin yaşandığına, CHP'li isimlerin bunu engellediğine dair görüntüler geldi. Barış, kardeşlik karşılığını veriyor CHP standında olanlar, provokasyon yapmaya çalışanlara. Konya'ya dair çağrıların olduğunu gördük. Kızılay'dan bir isim, bir yönetici çıktı, dedi ki işte şeytan taşlanmıştı, gel Konya'ya her şey çok güzel olacak diyebilir misin vesaire. Yaşananlar malum ortada ve aslında çok da net. Halkımıza neler söylersiniz?
Şimdi bakın kaybediyorlar. 14 Mayıs'ta ilk turda bitiyor. Kazanıyoruz. Yani Türkiye kazanıyor. 86 milyon kazanıyor. Hepimiz kazanacağız. AK Parti'ye, MHP'ye oy veren, gönül veren seçmenler bile daha huzurlu olacak, daha mutlu olacak. Çünkü özgürlükleri, demokrasiyi getireceğiz, hukuk güvenliğini getireceğiz. Devletin kolonlarını kestiler. Demokratik hukuk devletini liyakat temelinde inşa edeceğiz. Çok güzel şeyler yapacağız. Bakın her şey çok güzel olacak. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bu dili kullananlar, bu tehdit dilini, şiddet dilini kullananlar, bu ayrıştırıcı dili kullananlar, kutuplaştırmak isteyenler, nefret dolu söylemlerde bulunanlar kaybedecek. Sevgi dili kazanacak. Biz 85 milyon, 86 milyon barış içerisinde, huzur içerisinde kardeş yaşayacağız diyoruz. Onlar nefret dilini kullanıyorlar. Şiddeti teşvik ediyorlar. Çünkü korku çok büyük. Halbuki korkmalarına gerek yok. Onlar da kazanacak, Türkiye kazanacak. Bir avuç insan kaybedecek.
Evet.
Bakın, bir avuç insanın kötülüğü kaybedecek.
Saray iktidarı hukuk devletinden o kadar uzaklaştı ki suç organizasyonlarına yakınlaştı. Bu memlekette uyuşturucu baronları niçin cirit atıyor? Mafyalar niçin cirit atıyor? Bunların da hepsini halledeceğiz. Göreceksiniz güzel günler, aydınlık günler çok yakın. Zaten güven veren bir sistem inşa ettiğimizde yeni bir yönetim anlayışı, özgürlükler, hukuk geldiğinde, güven geldiğinde yatırımlar da gelecek, işsizlik de azalacak, yoksullukla da daha sağlıklı mücadele edilecek. Türkiye bütün ağır sorunlarını, temel sorunlarını hızlı bir şekilde çözecek.
Çözecek.
Yine baharlar gelecek. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Muharrem Erkek. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek'le konuştuk. Bakın cümlelerinden biri şuydu Sayın Erkek'in. AKP'lisi de MHP'lisi de kazanacak.